E, teknik destek programına başvurmuş olduğumuz bir fikir, bir proje.
Kütahya Kamu Hastaneleri Birliği, Zafer Kalkınma Ajansı ile başlattığı proje döngüsü yönetimi eğitimi sona erdi. Eğitime katılan personele sertifikaları verildi. Kütahya Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreteri Mithat Ekici yaptığı konuşmada, Kütahya Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreterliği olarak hazırlanan Türkiye Cumhuriyeti Zafer Kalkınma Ajansı tarafından finanse edilen Bir Fikir, Bir Proje isimli projenin eğitim konusu olan Proje Döngüsü Yönetimi Eğitimi merkez binasında başladı. Projenin amacı, proje döngüsü yönetimi eğitimi konusunda yeterli eğitimi alarak bölgenin sağlıkla ilgili yaşam kalitesini yükseltmeye çalışmak, sağlık alanındaki fikir ve düşüncelerin proje kapsamında hayata geçirilmesine katkı sağlamaktadır. Bu eğitime Kamu Hastaneleri Birliği ve birliğe bağlı sağlık kurumlarından proje döngüsü yönetimi eğitimi konusunda istekli ve gönüllü toplam yirmi kişi katılım sağlamaktadır. Bu eğitim sonunda sertifikalarını alacak olan personelimiz Kütahya'da sağlık alanında farklı projelerle halkımıza faydalı olmayı hedeflemektedir dedi. Proje döngüsü yönetimi eğitimi Kamu Hastaneler Birliği Genel Sekreterliği Eğitim Salonu'nda on bir Kasım iki bin on üç saat sıfır dokuzda başlayıp on beş Kasım tarihinde sona erdi.